Başlıklı kız. Senin ne kadar güzel bir pelerinin var. Dur, kafanı kapatalım şöyle. Üşümeyesin, bana bak bakalım. Oo, evet, meyvelerin, kıyafetin çok güzel, kırmızı başlıklı kız.
Meyvelerim.
Saçların da çok güzel senin.
Çok güzel.
Evet, çok uzamışlar. Sen meyveleri nereye götürüyorsun kırmızı başlıklı kız?
Babaanneme.
Babaannene mi götürüyorsun?
Babaannem orada.
Aa, avcı, sen de mi buradasın? Kırmızı başlıklı kızı mı koruyacaksın sen avcı? Ay inanmıyorum. Çok güzel. Harika çocuklar. Kırmızı başlıklı kız. Sen şimdi babaannene çiçek mi toplayacaksın? Ama ormanın içinden gitmiyorsun. Kurt var biliyorsun değil mi? Dikkat etmek zorundasın. Hadi ben de senin yanında durayım, çiçeklerini topla. Ay. Kırmızı başlıklı kız o kadar güzel, o kadar iyi niyetli ki babaannesine çiçek topluyor. Bunu duyan kurt kırmızı başlıklı kızın babaannesine gittiğini biliyor ve babaannesinin evine doğru gidiyor. Ay inanmıyorum, yoksa babaannesini mi yiyecek bu kurt?
İşte kırmızı başlıklı kızın babaannesi de burada.
Kimse bana bugün yemek de getirmedi evladım. Çok acıktım yavrum. Ben çok acıktım canım. Kapı açık yavrum. İmdat, kurt geldi. Ve kurt yaşlı babaanneyi yedi. Şimdi kırmızı başlıklı kızı bekleyecek. <gasps> Çok tehlikeli. Hemen avcıya haber vermem lazım. Kurt babaannenin kılığına giriyor. <gasps> Kırmızı başlıklı kızı kandırmaya çalışacak sanırım. İnanmıyorum. Hemen gidip avcıya haber vermem lazım. <gasps> Kurt resmen babaannenin yatağına da girdi. İnanmıyorum.
Gel yavrum gel. Gel yavrum.
Aa, kırmızı başlıklı kız babaannesi sanıp babaannesine yemek getirmişti. Ve kurt aslında babaannesi kılığına girip kırmızı başlıklı kıza sarılmak istiyor. <gasps> İnanmıyorum, pençelerini gördünüz mü çocuklar?
Babaanne sana yemek getirdim.
Teşekkür ederim kızım. Oraya koyabilirsin.
Babaanne senin tırnakların ne kadar uzamış.
Evet yavrum. Çok uzadı. Niye biliyor musun? Bulaşıkları daha iyi yıkayayım diye.
Babaanne senin burnun da kocaman olmuş.
Evet yavrum, benim burnum kocaman. Niye biliyor musun?
Çünkü daha iyi koklamak için bak. Gel seni koklayayım. Gördün mü? Daha iyi koklamak için.
Babaanne, neden gözün çok büyümüş?
Evladım, seni daha iyi görebilmek için gözlerim büyük.
Babaanne biraz korkunç olmuşsun.
Korkma kızım, korkma. Yaşlılık böyle bir şey işte. İnsan yaşlanınca böyle oluyor.
Ağzın ne kadar büyük?
Benim ağzım büyük değil mi kızım? Onun sebebini söyleyeyim sana. Yaklaş biraz. Gördün mü? Ama niye bu kadar büyük biliyor musun? Neden söyleyeyim mi? Seni daha iyi yemek için.
Avcı geldi. Avcı geldi. Hemen yardım et avcı. Kurdu. Aa! Avcı. Kırmızı başlıklı kız. Kırmızı başlıklı kız. Hemen hemen avcıya sarıl. Avcı seni kurtardı. Ve kurt etkisiz hale geldi. <gasps> İnanmıyorum. Avcı kurdu vurdu ve kurt öldü. Mutlu son. Avcı seni kurtardı. Sarıl avcıya. Teşekkür et kırmızı başlıklı kız. Ay kuzucuklarım benim. Ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz çocuklar.